Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay olan bir örgü modeliyle geldim. Gördüğünüz gibi gayet kolay ve şık bir model. Modelim biraz orta kalından biraz kalın iple ördüm ve dört numara örgü şişi kullandım. Modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, modelimi anlatabilmek için orta kalınlıktan biraz daha kalın örgü kullanıyorum. Ve dört numara örgü şişi kullanacağım. Modelimin ilmek sayıları ise üç ve katlarından oluşmakta. Artı iki ilmek ilave ediyorum. Dilerseniz modelimin anlatımına geçelim. Modelimi arka yüzünden bir sıra düz olarak başlayacağım. Sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Burası pirinç örneğimiz. üç ilmek düz örüyorum. Tekrar bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. Bu aramız pirinç örneğimiz. üç ilmek düz örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İkinci sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve bu üç ilmeğimiz pirinç örneğimizde. Şimdi tam tersini yapacağım. Tersleri ters, düzleri düz öreceğim. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum.
Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi pirinç örgümüzü tersleri düz, düzleri ters olarak öreceğim. Bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz örüyorum. İlmeğimin yerini değiştiriyorum. Ortadaki ilmeğimi başa geçiriyorum. Bir artırma yapıyorum. üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bir artırma yapıyorum. Pirinç örgümüzün tersi düz, düzü ters ve tersi düz olarak örüyorum. Ortadaki ilmeğimi başa geçiriyorum. Bir artırma yapıyorum. üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum pirinç örgümü. Bir artırma yapıyorum. Ortadaki ilmeğimi başa geçiriyorum. üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. Modelimiz oldukça kolay bir model. Çok basit. Kolaylıkla örebileceğiniz bir model arkadaşlar. Modelimiz dört sırada bir yenilenen bir model ama tabii yeni başladığımız için belli olmuyor. Dilerseniz birlikte bir model daha örelim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. Bu üç ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum ve bu üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. İkinci sıra arka yüzündeyim. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. Ve üç ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. İpimin katı açıldı, pardon. Bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. Bu üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aradaki bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. Bu pirinç modelimiz. üç ilmek düz örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. Dördüncü sıra ve arka yüzündeyim. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. Ve üç ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum.
Arkadaşlar, aşağıda ördüğümüz model yarım modeldi. Bu ikinci modelimiz tam model oluyor. E, altı sıradan oluşuyor. Alttaki modelimiz dört sıradan oluşmuştu. Yani normalde modelimiz altı sıradan oluşan bir model. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum ve bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek, bir ilmek düz örüyorum. beşinci sıradayım. Ortadaki ilmeğimi başa geçiriyorum. Bir artırma yapıyorum ve üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek, bir ilmek düz örüyorum. Ortadaki ilmeğimi başa geçiriyorum. Bir artırma yapıyorum. üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. altıncı sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Pirinç örgümüzü bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek, bir ilmek düz olarak örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Eğer anlamadığınız bir yer olursa videomun başlarını izleyerek bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Orta kalından biraz daha kalın iple ördüm ve dört numara örgü şişi kullandım. Modelimiz her türlü örgü modeline uyumlu. Yelek, hırka örebilirsiniz. Kazak örebilirsiniz. Bebek örgülerine gayet uyumlu. Atkı bere örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, eğer beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.